Hurdacı ibodayı beş yüz otuz sekiz yedi yüz on sekiz on dokuz on yedi.
Evet Çorumlu kardeşler, Hurdacı ibodayı ne diyor? Çorumlu kardeşlerim bana bir adım gelirse diyor, ben koşarak giderim diyor Çorumlu kardeşlerim. Sizlerin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah kazasız belasız sağlıklı sevdiklerinize Kurban Bayramı'nı geçirmesini diliyorum. Çorumlu kardeşlerim. Gece
Amin.
Gecelere rahatsız etmeyin kardeşlerim. Gece, bu gece gene kardeşim aradı özel numaradan. Geceler telefona bakmıyorum bundan sonra. Arayan kardeşlerime. Kurban Bayramı'nda hizmete devam diyorum kardeşlerim. Hurdacı ibodayının bir dev var. Bir Allah'a can borcumuz var. Bir de seyyar arabamız var kardeşlerim. Beni boştan yere arayıp rahatsız etmeyin. Burada soran kardeşime ne diyoruz? Her zaman için hizmet diyoruz Çorum kardeşlerim. Biz hurdacı koşa koşa alırız kardeşlerim. Çorumlu kardeşim bir adım atarsa diyorum, hurdacı ibodayı koşarak gider ona. Yeter ki dürüst olsun kardeşim arasın. Hurdamma diyerek. Boş aramayın kardeşlerim. Bak gece bu gece arayan oldu. Gene kızıyorum yani boş arayan kardeşlerime. Tekrar Kurban Bayramınız mübarek olsun. Allah kazasız belasız geçirmesini diliyorum sevdiklerinizden. Çorumlu kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kurbanınız mübarek olsun.